Arkadaşlar merhaba. Ee, A Y T beş Sosyal Bilimler bir Coğrafya sorularıyla başlıyoruz. Türkiye'de doğal koşullara ve beşeri faaliyetlere bağlı olarak arazi kullanımı farklılık gösterir. Bu durum ekonomik faaliyetleri de çeşitlendirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye arazi arazinin Türkiye'de arazinin kullanımı ile ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Baktığımız zaman A şıkkı iklimin yarı kurak olduğu sahalarda tahıl tarımı ve küçükbaş hayvancılık yaygındır demiş. Doğrudur. B şıkkı alpin çayırlarının yaygın olduğu yerlerde büyükbaş mera hayvancılığı yapılmaktadır. Doğrudur. Kuzeydoğu Anadolu dağları arkadaşlar unutmayın. E, C şıkkı dağlık alanlarda endüstri bitkileri yoğun olarak yetiştirilmektedir diyor. Biz endüstri bitkilerini daha çok delta ovalarında ve düz arazilerde üretiriz. Bundan dolayı doğru şıkkımız C olacak. D şıkkına baktığımızda kurak dönemin bulunmadığı yerlerde fındık ve çay tarımı yaygındır. Bundan dolayı Karadeniz bölgesi arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda da ormancılık faaliyetleri daha çok kıyı bölgelerde yapılmaktadır diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ancak C şıkkı dediğimiz gibi yanlış olarak karşımıza çıkacak. Altıncı soru. Canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Ekosistemdeki enerji kaynağı güneş, üreticiler, tüketici, tüketiciler ve ayrıştırıcılar arasında gerçekleşir. Aşağıdakilerden hangisi enerji akışı ile ilgili yanlış bir bilgidir demiş. Baktığımız zaman A şıkkı enerji akışı üreticiler ve tüketiciler arasında iki yönlüdür demiş. Ancak arkadaşlar biz dedik ki üreticiler ve ayrıştırıcılara doğru ilerlerken enerji akışı tek yönlü olacak. Bundan dolayı doğru şıkkımız A olacak. Ancak B'de güneş ekosistemin tek enerji kaynağı demiştir. Doğrudur. Enerjinin büyük bir kısmı yaşamsa, yaşamın sürdürülmesinde, az bir kısmı ise bir sonraki besin seviyesindeki canlılara aktarılır demiş. Evet doğrudur ki yüzde on yasası. D şıkkında yeryüzüne gelen enerjinin büyük bir kısmı üreticiler tarafından tutulmakta ve fotosentez yoluyla kimyasal enerjiye çevrilmektedir denir. Doğru. Etçiller otçulların büyümesinde depo ettikleri besinleri onları avlayarak bünyelerine alır demiş. Doğrudur arkadaşlar. Bu yüzden otuz altının doğru şıkkı A'dır diyelim. Bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar otuz yedinci soru. Nüfus politikaları nüfusun niteliğini, niceliğini, dağılımını etkileyen bilinçli uygulamalardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine yönelik nüfus politikaları Uygulanmamaktadır. Yani bize kısacası nüfus politikalarının nasıl yapıldığını ya da neden yapıldığını soruyor. Baktığımız zaman doğum oranlarının azalması doğrudur. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin geliştirilmesi doğrudur. İstihdam arttırılmasına yönelik doğrudur arkadaşlar. Ölüm oranlarının azaltılmasına yöneliktir. Doğrudur arkadaşlar. Ancak yaşlı nüfusunun arttırılmasına yönelik bir nüfus politikası uygulanmamaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. D şıkkı doğru şıkkımızdır. Bir sonraki soruya geçebiliriz. otuz sekizinci soru. otuz sekizinci soruda baktığımız zaman yeniden değerlendirilme imkanı olan atıkların çeşitli fiziksel veya kimyasal işlemlerden geçirilip ikincil ham maddeye dönüştürülerek tekrar üretim sürecine dahil edilmesine geri dönüşüm denir. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün faydaları arasında yer almaz? Yani arkadaşlar biz ikincil üretici olayını e, ön planda tutmak isteriz. Buna göre A şıkkı doğal kaynak tüketimi azalır. Doğrudur. Atık madde miktarı azalır. Doğrudur. Enerji üretim, enerji tüketimi azalır demiş. Doğrudur. Yeni iş sahası oluşur. Doğrudur. Ancak arkadaşlar yenilenebilir enerji kaynaklarının tüketimi artar demiş. Burası yanlış olacak arkadaşlarım. Bu yüzden E şıkkı geri dönüşümün faydaları arasında yer almaz diyor ve bir sonraki soruya geçebiliriz. otuz dokuzuncu soru. Dünya haritası verilmiş ve alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları ekstrem doğa olayları olarak tanımlanır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerden hangilerinde altı büyüklüğündeki bir deprem ekstrem bir doğa olayı olarak nitelendirilir diyor. Yani arkadaşlar da, e, deprem olmayan ama deprem olduğunda da insanlar tarafından e, doğaüstü olarak kabul edilebilecek yerleri soruyor. Bu yüzden levha alanlarına, levha sınırlarına bakmamız gerekiyor. Levha sınırları dışına bakmamız gerekiyor. Ve levhaların arkadaşlar biz Amerika kıtasının batısında ve Alp Himalaya şeklinde ilerlediğini bildiğimiz için ve doğudan da ilerleyip içeride de devam ettiğini bildiğimiz için genel olarak iki numara ve üç numara yani eski kara parçaları, masif araziler, kalkan adını verdiğimiz araziler burada arkadaşlar altı büyüklüğündeki deprem ekstrem olarak karşılanacağını söylüyoruz. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olacak.
Kırkıncı soru.
Aşağıda üç farklı enerji türünün özellikleri verilmiştir. Bu üç enerji türü aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor.
bir. Alternatif enerji kaynaklarından biridir. Yenilenebilir ve çevreci bir özellik gösterir. Tek olumsuz yönü gürültü kirliliğidir demiş. Gürültü kirliliği ile birlikte arkadaşlar Danimarka, Hollanda, Amerika gibi ülkelerde yaygın olduğu söylenmiştir. Gürültü kirliliğini ön plana çıkaran yenilenebilir enerji kaynağı arkadaşlar bizim için nedir? Rüzgardır. Bir diğer noktaya baktığımızda yer kabuğunun işletilebilir derinliklerinde birikmiş olan ısının oluşturduğu enerjidir. Çeşitli yerlerin ısıtılmasında endüstride, seracılıkta ve elektrik üretiminde kullanılmaktadır. İzlanda, Japonya, Amerika gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde yaygındır, yaygındır demiş. Baktığınız zaman arkadaşlar biz ısı ile, buhar ile elde ettiğimiz jeote-, e, enerji kaynağı jeotermal enerji kaynağıdır ki verilen ülkelerde bu alanlardır diyelim arkadaşlar. üçe baktığımızda okyanus kıyılarına kurulan sanayi, santrallerden elde edilen temiz enerji kaynağıdır. Zaten sorunun ilk cümlenin başında bize vermiş. Okyanus kıyılarında kurulan santrallerden elde edilen enerjidir diye. Fransa ve A B D kıyılarında kurdukları tesislerden enerji elde etmektedir diyor. O zaman burası da arkadaşlar ne olacak? Dalga enerjisi olacak ve doğru şıkkımız rüzgar, jeotermal ve dalga olarak C şıkkında bize verilmiş olacak deyip, e, sosyal bilimler bir bölümünü bitirelim.